Evet arkadaşlar. Bayağı bir video çekmiştik. Hala kayıt ediyordum. Gıcık oldum ve kayıt durdurulmuş ya da ben basmayı unutmuşum. Gıcık oldum, öyle çok güzel şeyler yapmıştık. Ama geçti artık. La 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 la. Şöyle bakalım. Babayı davet edeyim şöyle. Yani arkadaşım Ömer'i davet ettik. İnşallah gelir. Neyse çıkalım. Şöyle bir hesaplaşma oynayalım da. Evet, hep böyle oluyor zaten. Oyuna giriyorum. Birisi donuyor gibi. Abi harbi adam mal. Hemen açıyor. Gel lan. Zaten sana anca yetişiyor. Neyse bari şurada durayım da. Evet. Hatta kutu bulayım da bari kutu kırayım. Şöyle ilerliyoruz. Bir daha bakalım. Hı. Bulduk. Şöyle tamam. Tamam. Şöyle adamı G G'ledik. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Selamun. Evet, bir takım eledik. Şöyle. Bir pro pro ay ay pro pro ay ay pro pro ay ay pro pire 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 ay ay. Şöyle go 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 go. Sen oradan. Sen oradan. Ay vay salak. Neyse gidiyoruz. Ah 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 ölüyorum. Geber. Kaçıyorum abi, olmuyor. İmdat. La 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 la.
Evet arkadaşlar, son anda. Son anda hiç ölmedim. Aslında yıldız oyuncu ben de öyle şey göstermediği için. Abi, bir atayım da bari kabul eder. Bence kabul etmez. Aa, kabul etti son saniyede. Çok değişik. Şöyle saklanalım. Bak bak bak. Mal olduğu yerde durma lan. Tamam dur abi. Dur dur dur. Bekle. Neyse. Biz ilerleyelim. Tamam. Sen onu al abi. Dağıt. Neyse şöyle vuralım. Vur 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 vur. Neyse şöyle arkasını doldurmaya, doldurmaya çalışalım. Ay ay. Şöyle aldık. Tamam. Şöyle tar. Tamam. Şimdi önüme gelen çolakla G G'leyeceğiz. G G'leyemeyeceği tahmin ettiğim için. Tamam git abi abi. Neyse. Şöyle vur. Tamam. Onu deledik. Abi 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 abi. Ben bir Rico olarak adam G G'li olan adam kendisine. <laughs> Gitsem mi acaba? Yok gitmeyeyim. Mortis abi. Hadi. Hadi. Abi bunu öldürmeye çalışıyorum ama ölmüyor. Bunu gele geledik. Hayır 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 hayır. Ya adam da bir türlü dolmadı. Öldük. Şöyle bakalım bir daha. Neyse Rico'yu bir sürükleye sürükledik. Adamı gıcık olduğum için çıktım. Şöyle bro. Bakın. Önerilene. Yüz. Ay be.
Şöyle çıkalım abi, çıkalım abi, çıkalım çıkalım çıkalım. Ay be, haydi haydi. Neyse. Şöyle tuvaletimiz de geldi. Neyse arkadaşlar, bunu kısa kesmek istiyorum. Tuvaletime gitmem lazım. Aa, sıkıştım. Ayağım da zaten şöyle değişik yaptım. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Yoksa yaparım. Abone ve like atmayı unutmayınız. Ah. Tamam. Görüşürüz.